Merhaba arkadaşlar. Bugün on bin abone olmanın şerefine sizlere on adet birimden oluşan bir Nisan ayı sepeti oluşturma kararı verdim. Ve bu Nisan ayı sepetinin içerisinde bir adet borsa token'ı, üç adet kendi doğasını oluşturmuş birim ve altı tane yükselme potansiyeli gördüğüm birim bulunmakta. Bu birimlerden birincisi arkadaşlar ve öncelikle birincisinden ziyade ilk üçü kendi doğasını oluşturan birimler olacak. Daha sonra M X isimli borsa token'ından bahsedeceğim. Daha sonra kalan altı tanesine sıra sıra geçiş yapacağız arkadaşlar. Bu ilk önereceğim birim Matic. Kanalımda daha detaylı bir sekiz buçuk dakikalık anlatımı bulunan Matic'te şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Aşağı yukarı yüzde seksenlik bir yükselişin üzerine Matic her zaman yüzde yirmi beş ile yüzde kırk aralığında bir gerileme yaşayan bir birim arkadaşlar. Bunu ne kadar geriye çekerseniz çekin şu yükselişlerin hepsi yüzde seksenlik bir yükseliştir ve, e, bunun hangi tarihte bakarsanız bakın sanki Matic bundan sonra hiç yükselmeyecekmiş gibi bir zirve noktasına ulaşıyor. Çünkü anlık bir yüzde seksen çıkıyor, sonra yavaş yavaş çakılıyor ve bir daha bu hareket beklenmeyecek gibi bir algı oluşuyor. Kanalımdaki o videoyu incelerseniz bu konuya daha detaylı bir şekilde değinmiştim. Matic her zaman bu hareketi sergiliyor arkadaşlar. yüzde seksene ortalama yüzde otuz beşlik bir fark oluyor. Peki bu kesin mi, net mi? Hiç yukarısı hiç aşağısı olmuyor mu? Zaman zaman yüzde yetmiş beş ile yüzde doksan aralığında bir değişim de oluyor ama hani toplam on defa bu yükseliş sergilendiyse bunun sekizi yüzde seksenlik bir yükseliş oluyor arkadaşlar ve Matic'in güncel fiyatına baktığımız zaman şu aşağıdan bir dip alırsak kendimize Matic'in potansiyel olarak önümüzdeki günlerde yükseleceği konum sıfır nokta altmış. Yani şuraya bir fırça darbesi de koyalım. Gerçi buraya tekrar dönmeyeceğiz ama Matic'in ulaşması beklenen, yani geçmişe bakarak geleceği tayin edecek olursak arkadaşlar, Matic yaklaşık on dört on beş kez bu sezon içerisinde aynı hareketi sürekli gerçekleştirmiş. yüzde seksen çıkmış, yüzde otuz küsür düşmüş. yüzde seksen çıkmış, düşmüş. Bunların hepsi, şu hareketlerin hepsi kendiniz de yine kontrol edebilirsiniz. yüzde seksenlik hareketlerdir arkadaşlar ve ben bu videoyu derledikten sonra, yani kanalımdaki ilk Matic videosunu derledikten sonra da Yanılmıyorsam üç kez yine bu yüzde seksenlik hareketini gerçekleştirdi. Bu sebepten ötürü gireceğimiz boğa sezonu içerisinde ben Matic'ten yine aynı hareketi sergilemesini, hatta çok daha kısa bir süre içerisinde sergilemesini bekliyorum. Matic buralardan alınır mı? Matic nereden alınır? Matic'e nasıl yatırım yapılır? Şunu biraz daralttığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yüzde sekseni aşağı yukarı şu aralıktan sıfır otuz altı bandından seçmiştim ama sıfır otuz altı ile sıfır otuz yedi arasındaki minimal farkın bizlere genele bakıldığında ütopik bir yansıması olacağını çok düşünmüyorum. Kendi grafik analizinizi, kendi haber takibinizi yaparak kendi yatırımınızı şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu video içerisinde bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi edindiğim tecrübeleri aktarıyorum. Matic hakkında söyleyeceğim şey budur. yüzde seksenlik bir yükseliş üzerine yüzde otuz ila otuz beş aralığında bir gerileme bekliyorum. Matic nereden alınır? Genelde sorulan sorulardan birisi bu. Bu birimi nereden alabiliriz? Bu birimi arkadaşlar Binance başta olmak üzere gördüğünüz bütün borsalardan alabilirsiniz. Sanıyorum ki birçoğunuzda zaten Binance borsasının, borsasının bir üyeliği vardır. Şimdi Basic Attention Token. Öncelikle şu, e, Matic, Basic Attention Token ve Stellar hakkında kanalımda zaten bu döngü içeriği zaten mevcut arkadaşlar. Uzun uzun ve ben bu mesela en son daha iki gün kadar önceydi yanılmıyorsam Basic Attention Token videosunu derlediğim zaman yüzde on üç seviyelerinde seyrediyordu ve ortalama yüzde yetmiş beşlik bir kar marjının bizleri beklediğini söylemiştim. on dörtten çektim ama şurayı da biraz aşağıya alırsak ortalama arkadaşlar bir doksanlara kadar çıkma şansı var bunun. Ama ben o videoda ne demiştim? İşlerin garanti olsun gözüyle bakacaksanız eğer kardan biraz kısarsınız. Bu bir yetmiş beş bir yetmiş bantlarında eğer satış gerçekleştirirseniz önümüzdeki on iki on üç günlük süreç içerisinde yüzde elli karı alabilirsiniz diye bir fikir beyan etmiştim. Ben bu videoyu derledikten sonra zaten on üçlerden yirmi ikilere yirmi üçlere kadar bir yükseliş sergileyip on dokuz bantlarına tekrar geriledi. Bu yine o zaman dilimi içerisinde beklenen iki hafta içerisinde söylediğim noktalara bir nokta beş bir nokta altı bantlarına gelecektir arkadaşlar. Basic Attention Token hakkında sizlere söylemek istediğim her şey de yalnızca bu kadardı. Basic Attention Token'ı nereden alabiliriz? Yine Binance'de mevcut arkadaşlar. KuCoin'de mevcut. Yanılmıyorsam Paribu'da da mevcuttu. Evet. Bunların hepsinden Basic Attention Token satın alabilirsiniz. Sıradaki birim arkadaşlar X L M, Stellar. Stellar'ın Bu altı aylık döngüsüne baktığımız zaman, hatta üç aylık da işimizi görürdü aslında ama gördüğümüz esas mesele şu arkadaşlar. Ani bir yükseliş, daha sonrasında yaklaşık otuz günle kırk beş gün aralığında bir yatay hareket. Bu yatay hareketin sonucunda yine anlık bir fırlama. Bu anlık fırlamanın üzerine yaklaşık yine otuz günlük, hatta doğrudan bakalım, yaklaşık demeyelim, yirmi beş Kasım'dan arkadaşlar altı Ocak'a kadar sürmüş. Yani e, ne kadar işte kırk güne yakın bir süre geçirmiş. Burada ilk fırladığından sonra altı Ocak'tan on Şubat'a kadar bir süre geçirmiş. Burada da yine otuz otuz dört gün kadar bir süre. Şimdi yine anlık bir yükselişinin üzerinden günümüze gelindiğinde on üç Şubat'tan arkadaşlar iki Nisan'a kadar gelinmiş. Şimdi şuradan şöyle bir şey yapalım. Bu yükselişi on üç Şubat'ta gösterdiği için aşağı yukarı şu bant sırasında, yani şu karaladığım bölüm içerisinde ben Stellar'ın yine aynı yükselişi sergilemesini bekliyorum. Daha öncesinde bu yükselişleri nasıl olmuş? Yüzde kaçlık yükselişler? Yüzde yüz yirmi, yüzde yüz kırk beş, hatta yüz elli desek bile yeridir. Bunu da şuradan aldığımız zaman yine yüzde doksanlık bir yükseliş sergilemiş. Yani en kötü ihtimalle yüzde yüzlük bir yükselişi bizlere sunacak arkadaşlar Stellar önümüzdeki günlerde. Bunun grafiğinde, bu üçünün grafiğinde söylemem gereken tek şey geçmişe bakarak gelecekteki konumlarını tarihsel açıdan yorumlamaktır. Şimdi Stellar'ı nereden alabiliriz? Stellar'ı bildiğiniz gibi e, sanıyorum ki kullandığınız bütün borsalardan satın alabilirsiniz. Binance'de var, KuCoin'de var, Paribu'da var, BitMEX'te var, B T C Türk'te var. Şu an tonla borsada olduğu için evet doksan beşinci sıraya kadar inmiş B T C Türk. Her borsadan satın alabilirsiniz. Şimdi riskli olan birime gelmeden önce, Atari'ye gelmeden önce M X hakkında da bir yorumda bulunmak istiyorum arkadaşlar. M X bir borsa token'ıdır ve seneliğine baktığımız zaman zaten diplerden yükselişe geçmiş bir birim ve gerçekten güzel bir yükseliş üzerine yükseliş kadar güzel de bir düşüşü bizlere sahnelik etmiş bu tablo. Ve maksimum ulaştığı nokta bir nokta on yedi seviyeleri arkadaşlar. Şu anda gerileye gerileye sıfır nokta kırk dörtlere kadar inmiş. Bu ne kadarlık bir kayıp? Tabii ki fitilden almak ne kadar doğrudur? Orası da tartışılır ama sonuçta burayı daha önce gördü. Ve yüzde altmış ikilik bir düşüş.
Eski izleyicilerim bilir, ben her zaman yüzde altmışlık bir düşüşün çok doğal olduğunu söylemişimdir. Bu yüzde altmışlık düşüşün üzerinden birim tekrar kendisini toparlamaya başladı arkadaşlar. Bu toparlamanın üzerine yalnızca birim eski seviyesine gelecek olursa zaten bizi yüzde yetmiş beşlik bir kar bekliyor. Ama M X token hakkında ben şunu söyleyebilirim. M X C isimli borsa aşağı yukarı standart bir Türk borsası büyüklüğüne sahip ama şu anda bir globalleşme çabası içerisinde, yani yabancı ülkelerle de anlaşmaya çalışıyor. Daha doğrusu yabancı ülkelerle değil, yabancı ülkedeki yatırımcıların dikkatini çekmeye çalışan bir borsa olduğu için katılımcısı yükselecek, M X'i tercih eden insan sayısı yükselecek ve bunlar da şu fiyatlandırmaya yansıyacaktır diye düşünüyorum. Yani M X aldığımız zaman yüzde yetmiş beşlik bir karla çıkmanın yeterli olacağını ben şahsen düşünmüyorum ama grafik üzerinden bir yorumlama da çok mümkün değil. Yani çünkü daha önce bu tipte bir veri yok ve bu tamamıyla reklamların, e, sağladığı bir yükseliş, borsanın genişlemesi sebebiyle sağlanan bir yükseliş. Ben M X alan bir insanın minimum bir ellilerde, yani bir buçuk dolar civarlarında satış gerçekleştirmesi taraftarıyımdır. Tabii ki bunu sezon sezon, dönem dönem konuşabiliriz üzerine ama bir buçukta satacak bir adamın, bir insanın elde edeceği kar yüzde yüz yirmidir arkadaşlar ve bu da güzel bir kar. M X'i nereden alabiliriz? M X'i bu borsaların hepsinden alabilirsiniz arkadaşlar ve eğer ki M X fikri aklınıza yattıysa ve alacaksanız videonun altına bir link bırakacağım. Benim bıraktığım linkten üye olursanız arkadaşlar M X borsasında, M X C isimli borsada iki yüz dolar, yani K Y C doğrulamasını, kimlik doğrulamasını gerçekleştirdiyseniz eğer iki yüz dolarlık bir alım satım işlemi gerçekleştirdiğiniz halde borsa size on dolarlık bir bonus verecektir. Bu da güzel bir ek gelir olur sizlere. Referans üyeliğimle, referans adresimle katıldığınız için çeşitli komisyon indirimlerine de sahip olacaksınız tabii ki. Buradaki meselemiz de kapanmış oldu. Şimdi Atari token'a baktığımız zaman arkadaşlar zaten piyasaya sürüleli öyle yıllar yıllar geçmiş bir birim değil. Bu birim gördüğünüz gibi oyun üzerine, koleksiyon ve N F T üzerine geliştirilmiş bir birim. Şu anda çok gündemde, hacimsel bir yükseliş yaşıyor. Çünkü sağlam bir, e, fiyatlanmaya gidiyor şu dönemlerde. Alabileceğiniz borsalar burada yazan borsalar arkadaşlar. Hotbit, Uniswap, OneInch gibi borsalardan gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz bu birimi.
Şimdi Atari'nin potansiyel olarak yükseliş gösterebileceği konum neresidir? Atari'nin potansiyel olarak yükseliş göstereceği kısım arkadaşlar sadece çanağını tamamlasa bizlere yüzde yüz elli üçlük, yüz elli beşlik bir kar oranı zaten bırakacaktır. Bu çanağını tamamladığı zaman bildiğiniz gibi çanak dip muhabbetinden ötürü bir bu kadar da yukarı çıkması gerekiyor. Yani bunu baz aldığımız zaman da aşağı yukarı bizlere bekleyen yükseliş şu seviyelerde olacaktır. Bunu tek bir e, Nisan ayı içerisinde buralara gelir işte bizlere şu karı sunar demek çok mümkün değil. Yani burada insan kandırmaya girer. Yani dört x'ten fazla bir kar marjı olursa güzel olur ama bunun bir garantisini vermek mümkün değil. Ama ben dediğim gibi Nisan ayı bitmeden aşağı yukarı şu seviyelere tekrar görebileceğimizi düşünüyorum. Bu da yüzde yüz ellilik bir kardır. Ben yeterli oldu düşüncesindeyim. Atari'ye ne kadarlık bir yatırım yapılır? Öncelikle şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Atari'ye yatırım yapacaksanız paranızın en fazla yüzde beşi ile yüzde onu ile yatırım yapılır. Yani elinizde bin dolar para varsa, aa zaten bu güzel yükselecekmiş, bak çanak var yukarı çıkacak dört x muhabbetinden bin doların bini de Atari'ye yatırılmaz. Yani elli dolar atılır, hadi olsun yüz dolar atılır. Yani bunun benim gözümdeki mantığı yeri budur. Enjin token'a geldiğimiz zaman arkadaşlar, Enjin'in zaten kanalımda tonla içeriği var ve Enjin'den ben günlük karlardan ziyade uzun vadeli sepette de bulunabileceğini söylemiştim. Bu arada şunu söyleyebilirim. Atari dışında, Atari'yi biraz daha gözlemlememiz gerekiyor. Onu da dahil edebiliriz ama şu ana kadar söylediğim bütün birimlere alsat da yapabilirsiniz. Alsat yaparak da kar elde edebilirsiniz. Uzun vadeli sepetinize de koyup hiç ellemeyerek de güzel karlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Enjin isimli birimin yükselişleri yine böyle dalgalanma şeklinde değil de anlık bir fırlama olduğunu görebiliriz ve şu an yine anlık fırlamasının üzerinden uzun bir süre yatay hareket ettiğini söylemek mümkün. Bu hareketin üzerine yine az önce de belirttiğim gibi ya arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Yani burada evet bir ters um, omuz baş omuz formasyonu vesaire var ama bu videonun temeli formasyonlardan ziyade bizlere gelecek sunacak, potansiyel yükseliş sergileyecek birimlerdir. Yani sadece Enjin'in önceki konumuna çıkması bile bizlere yüzde yirmi beş yüzde yirmi altılık bir kar sunacaktır diye bir şey belirtmenin mantığı çok yok. Ama Enjin şu anda bu sepetinize koysanız mesela bir ayın sonunda sizlere Enjin'den yüzde otuz yüzde otuz beşlik bir kar mı kaldı? Bir sonraki ayda da yine Enjin'i sepetinizden hiç çıkarmayabilirsiniz. Çünkü gerçekten gelecek vadeden bir proje ve dediğim gibi ben bu Enjin'i birkaç sene sepetimde tutmayı düşünüyorum. Enjin'i nereden alabiliriz Yılmaz? Enjin'i alabileceğimiz konum arkadaşlar Binance başta olmak üzere gördüğünüz gibi bilinen birçok borsada listeleniyor şu anda. Ve bunların hepsinden satın al- alabilirsiniz ama bildiğiniz gibi B T C Türk'te yok. Genelde bu tip yorumlar çok geliyor. B T C Türkiye özel bir sepet, Paribu'ya özel bir sepet. Aslında neden olmasın yani, bunları da derleyebiliriz ama bu videonun başlığı genel. Yani mesela şu ana kadar anlattıklarımın hepsi sanıyorum ki Binance'da vardı. M X hariç. M X eğer sepetinize dahil edecekseniz M X üzerinden almanız en makulüdür. Ontolojide baktığımız zaman arkadaşlar yükselişin üzerinden minimum, minimal bir gerileme yaşadığını söylemek, görmek mümkün. Zirvesine baktığımız zaman, geçmişteki en yüksek konumuna baktığımız zaman şu an çanağını tamamlamaya çalışan bir birim görüyoruz arkadaşlar burada ve sadece çanağını tamamladığı zaman bile, şuradan hemen alalım. Gördüğünüz gibi bizlere sunabileceği kar marjı yaklaşık arkadaşlar dört x, dört kat ve bu çanağı tamamladığı kadar yine bu az önce de bahsettiğim gibi çanak dip meselesinden ötürü bizlere şöyle bir kar sunması muhtemeldir. Şurası biraz kaçtı ama bunu da aldığımızda ne kadarlık bir kar bizleri bekler? Tabii ki şu çok sabırlı değilseniz bak, buralara çıkar işte sekiz buçuk x alırsınızdan ziyade hiç değilse ontoloji yatırımı yaptıysanız şu beş nokta yirmi dört x'e gelmediği sürece, yani ilk direnç noktasına gelmediği sürece, hatta şu şekilde bir çizgi atalım. Bu seviyeye erişmediği sürece ontoloji elinizdeki adetlerin satımına ben çok tavsiye etmem açıkçası. Mesela yüz adet ontoloji aldınız. Paranızı yatırdınız. Tam yüz adet alabileceksiniz. O kadarlık bir bütçeniz var. Bu bütçenin arkadaşlar yüzde kırkını bu seviyelerde satabilirsiniz. iki x yaptığı zaman ve yatırdığınız parayı yüzde yirmilik de bir karla tekrar içeriden çekmiş olursunuz. yüz adet birimin kırkını sattınız. İçeride kaldı altmış adet. Bu altmış adetin yine kırkını arkadaşlar dört x yaptığı zaman satabilirsiniz. Elinizde kalır toplam bir nokta yetmiş dokuzdan alınmış yirmi adet ontoloji. Bu ontolojiyle de artık şu zirveyi deneyebilirsiniz ama ben buradan aldım bütün paramla tek seferde buraya çıkacak. Yani zaten şu mümkün değil. Bir anda böyle tak tek bir seferde çıkması mümkün değil. Bu böyle dalgalana dalgalana çıkacaktır arkadaşlar. Yani bir gün içerisinde, bir saat içerisinde dört x sekiz x yapması ontoloji için çok mantıklı değil. Yani yaparsa da sağlıklı olmaz ontoloji açısından.
Ontolojiyi nereden alabiliriz? Evet. Binance ve KuCoin başta olmak üzere yine gördüğünüz gibi birçok borsadan ontolojiyi satın almanız mümkün arkadaşlar. Burada gördüğünüz bütün borsalardan satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi geleceğimiz yine riskli birimlerden bir tanesi. Proje bazında güzel, aktif, Twitter adresini kontrol edebilirsiniz. Kendi sitesini kontrol edebilirsiniz. Ve grafiğine baktığımız zaman şu an asla yüksek olmayan bir değerde arkadaşlar. Sadece eski seviyesine çıktığı zaman bile bizlere altı buçuk x'lik bir kar sunuyor. Ve e, şunu söylemek istiyorum öncelikle. Bu birimleri alacağınız zaman arkadaşlar şu hacim takibini kesinlikle yapın. Yani maksimum arıza, toplam arıza da bakın ama günlük alım satımlarda ya da uzun vadeli alım satımlarda şu hacim kontrolünü bir yapın. Çünkü bu gerçekten çok önemli ve bu söylediğim C R V'de de mesela o işte güzel kar marjı varmış. Buradan bunun hepsini satalım. Yani buradan alalım, yükseldiğinde satalım, güzel bir kar elde edelim denilebilecek bir birim asla değil. Yani bu kumar oynamak olur sizler için. Kumar oynamamak nasıl olur? Önerdiğim on adet birimden üç tanesi size uydu mesela. Bu üçüne elinizde bin dolar var. yüz elli, yüz elli, yüz elli attınız. dört yüz elli dolara üç birime yaydınız. Elinizde kaldı toplam beş yüz elli dolarlık bir para. Bu beş yüz elli dolarlık bakiyenizin bir kısmını garanti olsun diye Ethereum'a atabilirsiniz. Bitcoin'e atabilirsiniz ki ben Ethereum'a atmanızın şu dönemde çok daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Yani Bitcoin'den bu ay inanılmaz bir ekmek yemenizin çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Peki dört yüz elliyi oraya attım. yüz doları da Ethereum'a attım. Kaldı bir dört yüz elli dolar daha. Ona ne yapacağım? Yani senin sepetindeki diğer birimler benim hoşuma gitmedi. O dört yüz elli doları da arkadaşlar yine hoşunuza giden farklı üç birime böldüğünüz zaman gayet geniş bir sepete sahip olursunuz. Ve bu birimlerden bir tanesi isteneni vermedi ama diğeri verdi mi? Bu güzel bir kazançtır. Hatta bir tanesinde mesela ola ki zarar ettiniz. Yani şu an bu sezonda çok mümkün değil ama yani eğer ki yeterli düzeyde beklerseniz mümkün değil. Ama birisi düşerken birisi çıkarsa bu yine sizin moralinizi bozmaz ama sadece işte bak bunda altı x varmış, altı buçuk x varmış. Bunu tamamlarsa bir de o kadar da çıkacakmış on iki on üç x muhteşem diyerek bütün bin doları buraya bağlarsanız ve önerdiğim diğer birimler yükselirken bu bekleneni vermezse iki x'te kalırsa, hatta belki yüzde otuz yüzde ellilerde kalırsa üzülen yine günün sonunda siz olursunuz arkadaşlar. Alınan burada üç nokta ikiden bir birim alımı gerçekleştirildi mesela.
Bu birim satışının arkadaşlar ilk durağı beş nokta elli beştir. Bu beş nokta elli beşte yatırdığınız parayı ve minimal düzey, düzeyde bir karı almaya bakın. Bu karı aldıktan sonra elinizdeki kalan adetle mesela yüz adet aldınız, yirmisini sattınız, kaldı seksen adet. Bu seksen adeti de iki x iki x yaptıkça yirmi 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 satarak bir zirve noktasına son elinizdeki on beş yirmi adet birimle ulaşırsanız en mantıklı, en sağlıklı yatırımı yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim yine şahsi bir fikrimdir. Peki bu birimi nereden alabilirim? C R V'yi nereden alabilirim? Yine başta Binance ve KuCoin olmak üzere birçok borsada listeleniyor arkadaşlar. Bunların istediğiniz herhangi birinden satım, alım satım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer birim, sekizinci birim bildiğiniz gibi R V N arkadaşlar. R V N'nin de kanalımda dörtten fazla içeriği var. R V N'den geleceğe yönelik çok büyük beklentilerim var. Ama Mayıs ayı içerisinde şu sergilediği anlık gördüğünüz gibi şu çıkış ve şöyle dalgalı düşüşün üzerinden minimal bir yatay gidişini, cümleyi çok tamamlayamadım. Gördüğünüz gibi yaptığı hareket genel olarak şu. Çıkıyor, biraz dalgalanarak düşüyor, yatay gidiyor, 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 çıkıyor. Biraz dalgalanarak düşüyor, yatay gidiyor ve yine çıkıyor. Sürekli olarak yaptığı hareket birebir bu. Yani sadece şu son aylara baktığımız zaman birçok kez bunu yaptığını görebiliriz ve bu Nisan ayı içerisinde sıfır nokta yirmi dokuz seviyesinin ile kalacağını ben çok düşünmüyorum. Yani yine böyle yirmi iki yirmi üçlerden bol bol aşağıya sekerek bütün bir ayı kapatacağını düşünmüyorum. R V N üzerinden yüzde kaçlık bir kar alabileceğinizi söylememin de mümkün olduğunu yine düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü şu an zaten güzel bir yükseliş içerisinde ama R V N'de, özellikle R V N'de bakın bu hepsinde geçerli ama R V N yatırımcısının bunu kesinlikle yapması gerekiyor. Şu hacim takibini gözden çıkarmamalısınız. Sürekli hatta bunu not alarak ilerlerseniz çok verimli bir şekilde kar elde edebilirsiniz arkadaşlar. R V N hakkında bir X beklentisi sunmuyorum. Yani işte on x yapar, beş x yapar diyemem. Bunu sadece ay sonu geldiği zaman net bir şekilde görürüz. Ancak sadece şunu söylemek mümkün. Sadece eski zirvesine geldiğinde bile yüzde elli beşlik bir kar oranı bizlere sunacaktır R V N. Ve yine şuradan borsalarına baktığımız zaman Paribu dahil birçok büyük borsada listelenmiştir. Binance'ten de alabilirsiniz. Geldik son birime. G R T. G R T'de arkadaşlar sağlam bir, e, araştırma yapabilirsiniz. Hacmi çok yüksek. Binance Smart Chain e, başlığı altında toplanılmış güzel bir proje ve henüz bu yükselişe aldanmayın, güzel bir fiyatlanma da gerçekleştirilmiş değil. Bu G R T'yi e, bir aylık sepetinizde tutmak zorunda da değilsiniz. Yani G R T gerçekten böyle Ağustos sonlarına, Eylül ortalarına kadar elde tutulabilecek bir birim olarak görünüyor benim gözüme. Ve yani bundan da dediğim gibi mesela en başlarda alan insan zaten elde ettiği kâra bakın. Yani böyle bir kar söz konusuyken şimdi oradan alalım böyle olsun, şuralara düşer buralara çıkar demenin çok mantığı yok. Hani bunun neresinden tutarsanız tutun koyduğunuz hiçbir çizgi hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Yani şunu aldık diyelim. Basitinden yani. Bunun gerçekten çok gerekli olduğunu düşünmüyorum ama şuradan bir tekniğini alalım. Bir de yukarıdan aşağıya alçalan tepelerden. Evet, şurada zaten bir kırılım işlemi gerçekleştirmiş. Bunun üzerinden şuradan da çaktığımız zaman sanki yükselecekmiş gibi duruyor ama ben bu muhabbetlere çok e, sıcakkanlı bakan bir insan değilim arkadaşlar. Projeye bakılır, zamana bakılır, verilen e, sözlere bakılır. Tutuluyor mu, tutulmuyor mu, sağlıklı bir proje mi, gelecek var mı, bunlara bakılır. Ona göre ileriyi düşünebiliriz. Ve ben G R T'nin gerçekten uzun vadeli bir sepette de elimizde tutulabileceğini düşünüyorum. Sizlere bu birimler hakkında tabii ki Binance Smart Chain'de olduğu için Binance'de de listeleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz bütün bu borsalardan G R T satın alım işlemi yapabilirsiniz. Ve benim video hakkında söylemek istediğim her şey bu kadardı arkadaşlar. Umuyorum ki sizler için yararlı bir sepet olacaktır. Ay sonunda güzel bir şekilde kazancınızı elde etmiş olursunuz diye umuyorum. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum. Kanalımı ve sepetimi, daha doğrusu videomu ilk kez gören arkadaşlar beğendilerse, yani videoyu beğenip altına yorum atıp beğenmedikleri noktayı da belirtirlerse, beğendikleri nokta ve beğenmedikleri noktayı belirtirlerse ilerideki içeriklerimde bana daha güzel bir yönerge, yönlendirme olacaktır diye düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana desteğinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize tekrar bol şans ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.